Arkadaşlar! Arkadaşlar! Arkadaşlar bir dakika, bir şey sorabilir miyim? May I ask you one question, ladies and gentlemen?
Aa, aa, sor, sor!
Koleji bitirdiniz. Artık hayatın dikenli yollarında...
Nerede, nerede?
Babalarımızın sözlerine bakılırsa, e, hayatın dikenli yollarında çalışmaya başlayacaksınız. Sonra...
Çalışmaya mı? <laughs> Duydunuz mu ne dedi? <laughs> Dört yıl cebir, geometri, fizik, kimya inekle okulu bitirmek için okulu bitir, sonra gene çalış. <laughs> Olur mu böyle şey anne?
Daha neler, kim çalışacakmış? Allah'a şükür hepinizin arkasında kale gibi babalarınız.
Eğlenmenin de bir haddi hududu vardır. Sizin yaptığınız çok ayıptır.
Ne oluyor çocuklar? Ayıptır! Aa, ne var bunda? Hadi çocuklar! Bize uymuyorsun, bari bir elbise getir mother.
Ben de bir tarak milady.
Hadi peşimden gelin. <laughs> Ah, ah, genç olmayışıma nasıl içleniyorum bir bilseniz!
Hayrola Nehire? Nerede?
Ee, ne nerede?
Çıngırağın. Çıngırağın nerede? Sirklere müşteri toplamak için çıngırak çalan soytarılardan farkın kalmadı nasılsa.
Mümtaz!
Baba, teessüf ederim. Arkadaşımın yanında beni...
Aa, demek bu senin arkadaşın ha? Vah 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 vah!
Bizim gençliğimizin bir diken gibi size battığını hepimiz biliriz.
Gençlik mi? Sırtınıza çiçekli gömlekler giyiyor, saçınızla bıyığınızı birbirine karıştırıyorsunuz. Babanızın verdiği defter kitap parasıyla ucu cafcaflı Amerikan sigarası alıyorsunuz ve sonra da bunun adına gençlik diyorsunuz, öyle mi?
Mümtaz, Erol Bey'in misafirimiz olduğunu unutma.
Sen de benim kukla olmadığımı unutma. Sizin yüzünüzden babamı, anamı, doğup büyüdüğüm yıllardır görmediğim köyümü unutmadığımı unutma.
Baba, Bu mu okulu bitirmemin mükafatı?
Bıktım bu manzaradan artık. Yıllardır kendini havuza atan, havuzdan çıkıp kıyıya yatan çılgınları seyretmekten bıktım. Nedir bu be? Baş ağrınız geçince şerefe parti, nasırınızı sökünce şerefe parti! Yetti artık! Kararımı verdim. Köye gidiyoruz.
Aa, aa, aa!
Köye mi?
Ne diyorsun sen baba?
Biz köyde nasıl yaşarız?
Burada yaşadığınızı mı sanıyorsunuz siz? Hey gidi hey! Sabahları tatlı bir horoz sesiyle uyanınca toprağın, çayırların mis kokusuyla ciğerlerinizi doldurmanın tadını bilir misiniz siz? Babamın uzattığı sütü içip, anamın pişirdiği yumurtayı yemek, kuzuların, atların arasında on yaşında bir çocuk gibi koşup oynamak istiyorum.
Ben istemiyorum.
Ben de.
Evde tek kuruş bırakmıyorum ve köye gidiyorum. Siz de istediğiniz yere gidebilirsiniz.
Ee, peki gideceğiz.
Güzel. Nereye?
Köye kocacığım.
Köye babacığım.
Aa, bak, senin haytalar mendil sallamaya geliyor.
Dikkat dikkat! Toros Ekspresi'nin hareketine beş dakika kalmıştır.
Zeloş aşk olsun, veda etmeden mi gidecektin?
Al Şeri, babanın yurdundan toplayacağın temiz havayla yumurtalar için sana bunu aldım.
Şekerim gittiğin yerde dedene patik örersin diye düşündüm. <laughs>
Al Monami, en fazla buna ihtiyacın olacak bence. <laughs> Ben de bir demir asa alacaktım Şeri ama Peder Bey haftalığımı kesti.
İşte o zaman Veysel Karani olup çıkardı.
Mektup yazmayı unutma Zeloş.
Hmm, unutmam. Derede çamaşır yıkamayı öğren.
Ve de erkeğe saygıyı.
Elveda çiçek çocukları.
Yakında beraber olacağız gene. Neler yapacağımı göreceksiniz.
<laughs>